Evet sevgili YouTube izleyicileri, hepiniz Sora Sora kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir konsepte karşınızda olacağız. Yine röportaj yapacağız. Ancak bu sefer yanımda Trafik Konya Instagram sayfasının admini Alican var. Onunla beraber Konya'daki insanlara gördüğünüz gibi en büyük sorun olan trafiği soracağız. Evet, şimdi mikrofonu Alican'a veriyorum. Hadi bakalım Alican, ne düşünüyorsun?
Biz Trafik Konya olarak bu Konya'nın trafiği hakkında farkındalık oluşturmak, Konya'nın trafik kültürünü yeniden insanlara aşılamak istiyoruz. Yani sayfamızda birçok etkinlik yapıyoruz. Şimdi de bir röportaj yapıp insanlara işte soruları sormak. Acaba biliyorlar mı bilmiyorlar mı? Onları öğrenmek istiyoruz. Hediye olarak da
Röportaj yaptığımız kişilere araç kokusu vereceğiz. <laughs> Üzerinde gerçekten bir yazı var. Ben okuyayım, göstereceğim kameraya da. Fırında ekmek için saatlerce sıra bekliyorsun da ama trafikte 2 dakika beklemiyorsun. Ne diye beklemen. Ve şu anda kameraya götürüyorum.
bu şekilde hediyelerimiz olacak.
Hazır mıyız?
Hazırım abi.
Duyamadım abi, hazır mısın?
Hazırım, hazırım.
Tamam, haydi bakalım. Sora Sora Trafik Konya ortak röportaj videosu başlıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhabalar.
Üstad nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Eyvallah, biz de iyiyiz. Adın nedir?
Adım İbrahim.
İbrahim. Bir şey soracağım yani, siz niye gereksiz benziyorsunuz abi?
<laughs> Ekstra bir benzerlik var.
Evet abi, yani benziyorsunuz gözler.
Nerelisin abi sen?
Konya, Konya'nın merkezindeniz biz.
Tamam.
Neresi? Merkez mi?
Taşkent.
Sen?
Taşkent Balcılar.
Ben de Taşkent.
Var mı, tanışıyor musunuz?
Kuzenim oluyor kendisi.
Kim?
<laughs>
<laughs> Ciddi misin? Şaka yapıyorsun. Çok şaşırdık.
Kuzenim ortaya çıktı. Kuzenimi buldum. Çok mutluyum şu an burada.
Bir dakika, kuzenini normalde mi biliyorsun yoksa yıllar sonra ilk defa mı gördün, buldun kuzeni?
Sonra ilk defa görüyorum.
<laughs> Pek fazla <laughs>
Ben Müge Anlı değilim abi.
Akrabanı Gedavet'te bulursun diye adım attığın zaman öyle bir şey diyorlardı.
Öyle mi? İlk defa duydum.
Şu
Öyle miymiş harbiden?
an gerçekleşti abi. Ben kuzenimi buldum burada. Yıllardır görmedim, kuzenimi buldum.
Aynen, çok mutluyum.
Sarılın abi. Sen trafiğin sıkıntısı ne abi Konya'da?
Konya trafiği gayet güzel aslında. Yani diğer illere baktığımız zaman onlara nazaran gayet güzel.
Bir dakika, o zaman ben sana şunu diyorum abi. Madem trafikte Konya gayet iyi durumda, neden senin kuzenin Trafik Konya diye sayfa açtı?
Konya. <laughs> Öyle bir sayfası mı var?
Harbiden siz 20 yıl sonra mı görüşüyorsunuz? 20 yıl sonra ilk defa mı karşılaştınız abi?
Evet.
Öyle bir sayfası var. Adamın 55 bin takipçisi var abi.
Konya. Oo, çok iyi. Konya'nın trafiğinde kazalar falan. Bize söylemiyor pek, gizliden çalışıyor. <laughs> Akrabaların haberi yok. Zengin olursa isteğimiz olur diye çaktırmıyor.
Ama akıllı ha man. Ben de öyle yapıyorum. 17-18 bin lira para kazanıyorum.
Oo.
Kimsenin haberi yok.
17-18 oluyor muymuş o kadar?
Oluyor oluyor. Geçelim abi şimdi soruya. Trafik levhaları.
Soruları geçmedi. Hala geçmedik mi? O kadar muhabbet ettik.
Geçmedik. Geçmedik abi. Şimdi başladık, hadi bakalım.
Tamam. Pas.
Pas mı?
Bir şey var mı ya?
<laughs>
Pas, trafikte pas diye bir şey yok abi. Trafik numaraya göre pas mı diyorsun, geçiyor musun? Araba üstten mi geçiyor?
Böyle bir işaret yok ya, var mı?
Abi olmaz olur mu ya?
Usta sen ehliyeti ne zaman aldın ya?
Allah. Ben ehliyeti 2009'da aldım. Biz aldığımız zaman bunlar yoktu.
Buraya park yapılmaz. Çarpı girilmez.
Doğru mudur?
Yanlış hocam.
Ne?
Kontrolsüz kavşak.
Doğru.
Yol yok. Geçit yok.
<laughs> Yol yok.
Geçit yok. Geçit yok.
Girilmez. Veya park edilmiyor. Park da değil ya. Yol kapalı mı?
Ne bileyim girilmez ama üçgen kavşak mı oluyor? Yuvarlak olması lazım ya, kavşak.
Üçgen dikkat et.
Bunu bilmiyorum.
Düşün abi.
Bu yolu olmayan işaret mi?
Yani bir olumsuzluk var burada. Bir şey yapmayacağız burada.
Evet,
Yol var ama başka bir durum var burada.
Tali yol mu?
Söylüyoruz.
Kontrolsüz kavşak.
Bu nedir?
Girilmez. Aynen. Girilmeyen yol değil mi?
Efendim?
Sonu olmayan yol.
Evet, aslında bu kalbim benim aslında. Girilmez.
Allah be. Yak yak.
<laughs> Evet, devam ediyoruz. Nedir bu?
Bu geçiş yok, yol yok burada demek herhalde.
Değil.
Var hocam burada.
Buradan var mı mesajın, isteğin?
Trafik Konya'yı takip edelim diyorum.
Aynen öyle. Şimdi ödülümüz de bak burada abi.
Genç arkadaşa sahip çıkalım. Gerçekten
Bak ne yazıyor ön tarafında abi? Döndür abi, onu okuyalım bir.
Fırında etli ekmek için sıra bekliyorsun. Trafikte bekleyemiyorsun diyor. Trafikte bekleyip yol verelim. Ben genelde hep yol veriyorum. Fazla yol verdiğim için.
O yol veren sen misin? Zaten Konya'da bir tane var o. O sensin o zaman.
Veriyorum. <laughs> Yol istemeyene de yol veriyorum. Herkese yol veriyorum.
Dur ya, bizi de çek.
Niye çekmeyeceğim dayı? Çekmedi mi bana ya? Sana güzel soru soralım ya.
Ne soracaksın abi?
Trafik soracağım sana.
Ne?
Ha, Konya trafiği hakkında ne düşünüyorsun?
Berbat zaten, şuraya baksana, Suriyeliler doldurdu. Mahvetti Suriyeliler Konya'nın trafiğini. Ellerinde bu motorlarına vız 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 her tarafta.
Atom karınca gibi geziyorlar.
Geziyorlar tam karınca gibi.
E ne yapacağız ya Konya'da trafikte?
Sürgün yapacağız. Hepsini döveceğiz, gönderivereceğiz memleketlerine. Tabii o kadar.
Tamam, sana birkaç tane trafik levhası soracağım.
He.
Biliyor mu diye. Tamam mı? Hazır mısın?
Park etme yasak.
Bu mu?
Evet.
Park etme yasağı mı bu?
Evet.
Değil.
Buna hiçbir şey diyemeyeceğim herhalde.
Niye? Bozuldun mu abi ona? Niye diyemiyorum? <laughs> Kavgalı mısınız trafik levhası?
Tıkandım biraz ya.
Yok abi.
Ne olabilir ki? Yasakların başladığı mı demek?
Park yapılmaz veya durulmaz yani. Şey, yasak.
Galiba park yapılabilir gibi bir şey mi?
Bir şey yok ama ne yok?
Ha, bir şey yok aynen.
Ama ne yok onu bilmiyorum.
Söyleyeyim kardeşim, yasak yok. Artık trafik yasakları kalktı burada.
Serbest.
Ha, serbest.
Vallahi bunu bilemedim.
Düşün abi bak, bu şehir içinde göremezsin bunu. Şehir dışında.
Şehir dışında uzun yolda mı oluyor?
Evet, uzun yolda olur bu.
Bilmiyorum.
Düşün bakalım, bunu şehir içinde pek görmeyiz. Şehirler arası yolculuk yapıyor musun?
Çok nadir ya.
Tamam ya, görmeme ihtimalin vardır ama bilgin olsun bu da. Söylüyoruz.
Unuttum. <laughs> Bu geçiş yok, yol yok burada demek herhalde.
Değil. Ne düşünüyorsun Konya trafiği hakkında?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Dinliyorum.
Diğer büyük şehirlere nazaran Konya'mızın trafiği çok güzel.
Öyle mi?
Ya ne gibi sorun var mesela? Sorunu söyleyin de ben de devam trafikteyim.
Çok sıkışık mesela trafik. Gerekli zamanlarda çok sıkışıyor ve yapılan yollardan mütevellit trafik belli oranda bir yere sıkışıp kalıyor. Açılamıyor yani, büyük yolumuz yok bizim.
Şimdi bak size şunu söyleyeyim. Konya, mesela ben yıllardan beri Konya'da oturuyorum.
Ben de, tabii.
Devamlı araba kullanıyorum.
Tabii ki.
Birinci lambada geçemezse ikinci lambada hepsi geçiyor abi. Diğer büyük şehirler falan Konya'ya göre çok sıkıntı. Ona kıyasla ben memnunum yani, ben size söyleyeyim ya.
Tamam, okey, o zaman şöyle yapalım. Bir iki trafik kuralı levhası soralım size, biliyor musunuz diye. Mesela bu nedir?
Şimdi burası gidiş yol, burası geliş yolu.
Evet. Farkı ne sizce?
Kırmızıda geliş olmaz.
Doğru mu Alican Bey?
Yanlış.
Nasıl yanlış?
Karşıdan gelene yol ver levhası.
Sağdan gidiyor, soldan geliş mi diyor, ne diyor?
Tek gidiş tek geliş diyor.
Doğru mudur?
Yanlıştır.
Sence bu nedir?
Çift taraflı yol.
Değil. Değil.
Gidişli gelişli.
Mesela nedir abi bu? Birisi siyah gidiyor, birisi kırmızı geliyor.
Ne?
Evet, ne bu şimdi? Anlamı ne bunun?
Bu kadarını bilmiyorum işte.
Tek yön mü oluyor? Çift yön mü?
Düşün bakalım bir ne olabilir? Biri şey, biri siyah, biri kırmızı. Biz siyahız gidiyoruz, kırmızı karşıdan geliyor.
Çift taraflı yön.
Sizce bu nedir? Arkadaşlar tebrik ederim.
Gelen arabaya öncelik tanıma mı?
İşte bu. Sen ehliyet aldın mı? Çak, yalan.
Bu neydi ya? Bunu ben özellikle şehir dışına çıktığımda çok görüyordum küçük taşlı yollarda.
Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, bakın şu yazıyı okuyabilir misiniz bize? Beyaz şu yazıyı.
Fırında atlet ekmek için saatlerce sıra bekliyorsunuz ama trafikte 2 dakika beklemiyorsunuz. Çok doğru.
Merhaba.
Merhaba.
Adın ne senin?
Zehra.
Duyamadım ki.
Zehra.
Zehra. Doğru mu? Zehra, elindeki ne?
Kuzu.
Kuzu mu? <laughs> Senin kuzun mu? Sen de çok tatlı bir kuzusun. Kuzu nasıl ses çıkarır?
M.
Ne? M mi? <laughs> Tamam. KONYA'NIN trafik durumu nedir acaba sizce? Olumlu olumsuz ne düşünüyorsunuz?
Aktif bir bayan sürücüyüm 11 yıldır ve çok şikayetçiyim Konya trafik.
Evet. Mesela ne konuda?
Her konuda hem kurallara çok uyulmuyor hem de bayan olduğumuz için bizim trafikte olmamamız gerektiğini düşünen çok fazla erkek var.
Evet.
Ve biz bunlardan müzdaribiz.
Şikayetçisiniz.
Ben şu anda 10 yıllık bir erkek sürücüden çok da araba sürdüğüm halde yaptığımız en ufak şeylerde hemen zaten bayan sürücüsünüz diye.
Normal yani diyor. Abi kadın ya normal ya diyorlar, geçiyorlar değil mi?
Öyle hepsine de taş çıkartırız yani çoğu.
Maşallah iyisiniz.
İyiyiz biz. Kasis var, yavaşlı.
Doğrudur.
Bu neymiş abi?
Ne abi bu?
Engel geçidi mi diyor, ne diyor, ne bu?
Bu mu?
He.
Bu biliyorsun ya, bunu yolda görmüyor musun hep sağda solda?
Engel ya. Engel.
Kasis işte bu.
Kasis mi? Engel Engel diyorum, sen de daha bana kasis diyorsun.
Tamam, kasis var yani. Diyor ki yolda kasis var.
Yolda kasis var. İleride.
Kesinlikle doğru.
Tümsek.
Ha?
Tümsek. Kasis tümsek.
Aynen doğru, kasis, okey bildik.
Set var.
Kasis var, okey.
Bu kasisli yol işareti.
Şu tümsek.
Ne?
<laughs> Tümsek.
Bu kasis var.
Klasik, tamam. Abi kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Hoş Ejderha nefesi yapıyoruz efendim.
Ne yapıyorsun abi? Ejderha nefesi.
Evet.
Nesli tükenince biz de ejderhayı böyle mi anacağız?
Böyle alıyoruz.
Ejderhan var mı abi senin?
Çok. Saracon'da çiftliğimiz var. Ejderha çiftliği.
Öyle mi?
Tabii ki.
Kurbanda kaç kişi girebiliyoruz abi ejderhaya?
20 kişiye kadar girebiliyoruz.
Kaç?
20.
Tamam, çok güzel. Ha belki var ejderhası. Belki var yani.
Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha,
Belki de var.
Ha belki var.
Abi neymiş ya bu? Eyvallah. Sağlam bir şey bekliyoruz senden.
Çok eğlenceli. İnsanların böyle merak ettiği trend bir ürün.
Evet belli abi, sen güzel ürün.
Sosyal medyada çok trend bir ürün zaten. Konyalı halkımıza bunu getirdik. Herkesi böyle şekilde eğlendiriyoruz. Hem de lezzetlerini tattırıyoruz.
Getir abi.
Çin abi hemen ağzından. Çiğne çiğne ver nefesini.
<laughs> Bu ne abi?
Geri dönüşüm.
Hayır, geri dönüşüm mü? He, kentsel dönüşüm abi, atık falan.
Adayı dönene yol ver demek.
Burası 360 derece viraj, rüfüş, dönüş yani.
Ada.
Ada.
Döner kavşak, döner içerisindeki diğer döner içerisindeki sürücüye yol vermek.
Doğru, çok güzel.
Bir de Konya'da verilmiyor.
<laughs> Aynen, yapılmayan bir şey.
Kavşak.
Nasıl kavşak?
Kavşak, döner kavşak.
Yani bunun tam anlamı ne? Sen bunu görünce ne yaparsın?
Döneceksin işte, U dönüşü yapıyor.
Tamam ama yok, hayır tam değil, bu değil. Bunun farklı bir anlamı var. Normal yoldan gidip kavşağa geldiysen önce kavşaktan döneni bekleyeceksin, sonra sen gireceksin kavşağa.
İsmini bilmiyoruz ama ne yapacağımızı biliyoruz sonuçta.
Ha tamam, eyvallah. Onu biliyorsan okey.
İsim olarak bilmiyoruz yani.
Döner kavşak.
Ama bunun anlamı var. Tamam, döner kavşak ama ne? Bir şey yapman lazım senin burada sürücü. Sen bu kavşağa geldiysen bir şey yapman lazım.
Dönene yol mu vereceğiz?
Heh, dönene yol ver.
Ada etrafında dönün mü?
Yok, dön ama ne? Bir şey yapacaksın adaya gelmeden sen. Adaya giren kişi olarak.
Ada etrafında dönene yol ver.
Hah süper, harikasın kardeşim.
Geri dönüşüm.
Ne?
Geri dönüşüm.
Bu kavşak şeyi yani. Evet, kavşaktan geçene yol vereceğiz. Daha sonra
Ada etrafında dönene yol ver. Doğru. KONYA'NIN trafik durumu nedir? Sıkıntılarını görüyor musun? Araban yoksa bile bir yaya olarak problemleri nedir? Bunu merak ediyorum, sana soruyorum.
Valla trafik olarak pek bir zorluk çekmiyorum yani araba olmadığı için.
Evet.
Yaya olarak da yani bazı yerler mesela çok fazla insan var, insan gidemiyor. Çok kalabalık yerler var.
Mesela burası Zafer.
Mesela burası, bu arka taraf olan bir cadde var, ismini bilmiyorum.
Evet.
Orası. Öyle yani.
Peki genel olarak?
Bazı şoförler var yani şeyde durmuyor, yayalara yol vermiyor.
Evet, yaya geçidinde durmayanlar.
Direkt geçiyorlar. Başka?
Önce hayat, önce yaya.
Bu trafik kurallarına uymayan mesela ışıklarda geçen kişiler var. Bazen görüyorum.
Büyük kazalara sebebiyet vermiş oluyorlar, davetiye çıkartıyorlar.
Doğru.
Peki şimdi sana birkaç tane trafik levhası sorsak.
Kaygan yol.
Kaygan yol süper.
Kaygan yol mu diyor, ne diyor, kayar yol mu diyor öyle.
Ha aynen, bu araç kayabilir diyor. Çok güzel, tamam, sen bayağı biliyorsun ya.
Yok bilmiyorum ya, rastgele söylüyorum.
<laughs> Olur mu ya, anlıyorsun ya. Ya nereye giden, dur dur dur. Gitti ama gitti ya, vallahi gitti, hadi görüşürüz.
Kaygan yol. İleride kaygan yol, dikkat.
Olabilir, dikkat et diyor, evet.
Kaygan zemin.
Gayet güzel.
Kaygan yol.
Çok güzel.
Kaygan yol.
Aynen.
Şeyli.
Neyli yol?
Yağlı yol.
Yağlı yol mu? Gerçekten ehliyetiniz olmadığı belli oldu şu an.
Bu yol kaygan demek herhalde.
Tamam aynen.
Bu da araba kokusu. Üzerindekini okur musun abi?
Fırında etli ekmek için saatlerce sıra bekliyorsan ama trafikte 2 dakika beklemiyorsun. Saçma sapan bir şey niye?
<laughs> Öyle değil mi ama?
Ama da şeyleri farklı mesela yazıları iyi mesela farklı dakika yazmış burada.
Hayır hayır, niye yanlış onu?
Etli ekmek yazmış.
Konyalıca mı? Bak onu ben sana okuyayım mı? Bak. Fırında etli ekmek saatlerce bekliyorum da ama trafikte 2 dakika beklemiyor.
Ben Konyalı olmadığım için okuyamıyorum herhalde.
<laughs> Biz de öğretmiş olduk bunu kardeş. Nerelisin?
Diyarbakır.
Diyarbakır, eyvallah. Sence KONYA'NIN trafik durumu nedir? KONYA'NIN trafiği hakkında olumlu olumsuz ne düşünüyorsun?
Valla olumlu olan yerler de var, olumsuz olan yerler de var.
Mesela abi?
Mesela şimdi yolları değiştiriyorlar şu anda.
Evet.
Ya insanların alıştığı güzergahlar yani değiştiriyorlar. Mesela insan bir bakıyorsun şu yoldan gidiyorsun, bir gün önce bu yol normal trafik açık.
Evet.
Bir gün sonra bakıyorsun aynı yer değişmiş.
Giriş olmayan yol diyor.
Aynen öyle. Ondan sonra giriyorsun cezayı yiyorsun.
<laughs>
Yani bu olumsuz yani. Yani ne bileyim bir anda nasıl değiştiriyorlar. Nasıl... Bak şu anda göbekleri değiştiriyorlar. Farkında mısınız bilmiyorum.
Evet, kavşaklar değişiyor.
Yani ne yapıyorlar, ne ediyorlar çözemedik yani. Ya bir de bizim halkımız çok bilinçsiz.
Maalesef değil mi?
Çok. Ben de bak araç kullanıyorum. Hem de yani bayağı yıllardır kullanıyorum.
Evet.
Yani ben 15 yaşında beri kullanıyorum.
Maşallah.
Ama şimdi hiçbir araç kaza yaptım, bak kaza yapmadım. Ama bana gelen çok oldu. Buranın çok oldu. Toyota'm vardı 90 model.
Evet.
Eski hapishane var ya.
Evet. Orada.
Oradan gidiyor. Burası oraya varken önümde pick-up. Normalde seyir halindeyiz ya. Ya 15-20 sürat var. 30 değil.
Evet. Yavaş gidiyoruz. Çok yavaşız.
Önümde pick-up. Sağda beyaz eşyacı varmış.
Evet. Ona dönecek.
Dönmeyecek. Adam geri geri yanaşacak. Ya aynana bir bak ya.
Aa.
Geri geldi küt geçirdi. Küt geçirdi. Küt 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 geçirdi.
<laughs>
Yani kabaca geçirdi yani.
Allah korusun abi. Ya oldu.
Ya.
Ne oldu? Kaza olmuş oldu. Uğraştınız.
Ne oldu? Ya ben gidiyor. Giden araba bir anda geri taktı, geri taktı, geri taktı, geçirdi.
Peki abi şimdi sana birkaç tane levha göstersek. Bunların ne olduğunu ise 80'den alabilir miyim?
Motosiklet giremez, öyle mi?
Çok güzel.
Motorcu çıkabilir var. Motor yasak burada.
Ne?
Motor yasak.
Nasıl yasak?
Motorun geçmesi yasak.
Motorlar giremez.
Çok güzel, harika.
Motorlu araç çıkabilir.
Değil.
Değil. Çıkamaz motor araç.
Motor giremez.
Giremez.
Aynen.
Motosiklet geçebilir.
Tam tersi.
Geçemez mi?
Evet, motorlu araç çıkabilir. Motorlu yolu mu?
Motosiklet.
Hadi canım. Bunu nasıl anladınız ya?
Bunlara saygı yok.
Evet ama bu amacımız bu değil. Burada olumsuz bir olay var.
Motosiklete girilmez. Yuvarlak içinde çünkü.
Dararararay.
Buradan motor gidemez demek.
Aynen öyle.
Fırında et ekmek için saatlerce sıra bekliyorum ama trafikte 2 dakika beklemiyorsun. Çok doğru.
Aynen öyle.
2 dakika bile de 2 saniye beklemiyorum.
<laughs> Aynen öyle. Tat tat korna.
Adam lamba yani yeşil yanıyor. Biz hele bizim Konya'da daha çok.
Çok çok.
Lan bir müsaade et ya. Dediğin gibi adam bir saniyeyle beklemiyor. Hemen lan dur bakayım öldün mü nereye yetişeceksin ya?
Evet.
Affedersin tabakhaneye şey mi yetiştirdin?
Bok mu? <laughs> KONYA'NIN trafiği nasıl yani? Olumlu olumsuz. Senin görüşün ne?
Meşhur bir atasözü var biliyorsunuzdur belki.
Meşhursa biliriz.
He, Konyalılar yolun ortasından yürür. Yani birinci kuralda kaybediyoruz zaten.
Neden biz yoldan yürüyoruz?
Yani bilmiyorum abi, Konya'nın insanı böyle şey yani. Böyle farklı yolun ortasından yürüyor.
Bence Bunun bir sebebi var.
yani,
Kaldırımdan yürüyen insan yavaş yürüdüğü için, sallana sallana yürüdüğü için abi insan diyor ki abi yürü ya diyor artık diyor.
Evet.
Önde de bir kadın varsa uyaramayacağın için zor oluyor işte, pardon geçebilir miyiz diye.
Evet.
Aman diyor tamam diyor, çıkıyor yolu yürüyor. Ben şahsen öyle oluyorum yani, Konya'da yaşıyorum bunu. Başka bir şehirde yaşamıyorum.
Evet evet, haklısınız.
Araçlar kaldırıma park ettiği için bu da bir sorun oluyor.
Doğru söylüyorsunuz. Yola çıkıyoruz. Durmuyor araçlar yani. Şu an örnek veriyorum. Yeni kuralda biliyorsunuzdur galiba.
Evet.
Yani yaya üstünlüğü var.
Yaya yola adımını attığı anda bitti iş. Aracın durmak zorunda.
Konya'da öyle bir kural yok.
Sen kendin uyguluyor musun?
Gerçekten uyguluyorum. Yayalar yola çıktı andırıyorum ben.
Evet, öyle olması lazım. Kaldırımda birini görünce bir yaya geçidi olduğunu biliyorum zaten, görüyorum.
Evet.
Duruyorum, burun işareti yapıyorum. O da eyvallah sal diyor.
Ne güzel ya. Araçlar giremez bir de. <laughs>
Araçlar giremez. Burası yol değil. Çıkın bu yolla.
Araç giremez değil de şurada kırmızıyla gösterdiği için Sollama yapılmaz mı?
evet.
Tamam, burada da sollama yasak.
Emin miyiz?
Eminiz tabii ki de.
Değil abi.
Park etmek yasak.
<laughs> Doğru doğru, sollama yasak doğru.
Şimdi burada <laughs> bir dakika.
Evet.
Burada da az önceki lafa gibi Sağdaki araba sol taraftaki arabaya yol vermesi lazım.
evet. Doğru mudur?
Yanlış hocam.
Araç sollanabilir. Yol verilebilir karşıdaki arabaya.
Araç sollanamaz.
Araç sollanamaz.
Aynen.
Bu da aynı, karşıdan gelen araca yol ver.
Sollama yapılmaz ya.
Aynen. Sollama yasak burada.
Araç sollanmaz.
Çok güzel abi, harika harika maşallah. Nere? Güzel.
İkili araba.
İkili araba.
İki tane araba.
Ha doğru, kırmızı var. Ha bu sollama yasak, öğrendik.
Fırında etli ekmek için saatlerce sıra bekliyorsunuz ama trafikte 2 dakika beklemiyorsunuz. Neden Konyalılar?
Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle yaşları sorayım. Bunun önemi var çünkü.
16. Hepimiz 16 yaş.
Şu anda Türkiye Cumhuriyeti kanunlarında ehliyet almaya uygun değil yaşınız. Konya'daki trafiğin durumu ne? En kötü yayasınız. Yine trafiğin içindesiniz. Size göre sorunları ne trafik konusunda Konya'nın?
Yayalara öncelik yok bir kere. Ya öncelik verseler de belki sövüyorlar mı işlerinden artık.
Arabamız yok diye niye bu kadar yapıyorsunuz?
Bence de.
Niye bu kadar şey? Buradan isyan et.
Ya işte sürekli sövüyorlar mı ama cidden onu da bilemiyoruz ki. Şimdi herkese günahını almayalım ama.
Birkaç tane trafik levhası var, kurallarımız var. Sizce bunlar nelerdir diye soracağız. Ortak cevap alabiliriz. Buyurun.
Dur, dikkat et. Akşamları.
Ha, bu da taksi arkadaşlar. Taksi durağı.
Taksi aynen.
<laughs> Taksi aynen diyor.
Çıkış olmayan yol. Bu da
doğru, çok güzel abi. Aferin, sen biliyorsun işi.
Kapalı yol.
Giriş olmayan yol doğrudur, evet.
Çıkmaz sokak.
Çok güzel.
Ben de bunu ilk defa gördüm.
Ne?
Bilmiyorum.
Düşün abi, ne olabilir bak. Mesela normal gidiyorsun bak, ucu kırmızı. Ne olabilir o? ucu kırmızı.
Yol yok Mu? Yol yok mudur?
Ha?
Yol yok.
O nere? O nere? O nere? Yol önü kapalı.
Ha.
Taksi durağı mı?
<laughs> Taksi T mi diyoruz ona? <laughs> O da yemiş taksi durağı.
Bu ne? Gerçekten bilmiyorum.
Tamam.
İlerisi kapalı. Yolun şeyi kapalı.
Evinizdeki
Var var. Ben bunu hep saklayacağım.
Odanızı asın, şey asın bu, dolabınızı asın, şey olur.
3, 2, 1. Sora sora. Abi araç kokusu ya bedava. Bedava koku veriyoruz, almıyor. Araç verelim.
Araç verelim.
Ona bile gelmiyorlar. Yani bu niye böyle bir tepki algı var ben anlamıyorum ya. Canlarını istemiyor.
Az önce bir çocuk geldi, fotoğraf çekilmek istedi benimle ya.
Buyur abi, aracını asarsın ha, buyur. Al abi al, buyur. Bir de sana Konya'da trafikle ilgili bir soru sorayım. Gel abi. Ben seni bir yerden tanıyacağım. Sen beni tanımadın mı? Ben seni bir yerden tanıyacağım. Buyurun, bedava araç kokusu veriyoruz, bir şey vermiyorsun, korkmayın.
Ehliyetim var ama.
Efendim? <laughs> Bu o değil. Bu o değil. Ne?
Arabam yok.
Baban yok mu?
Var.
Babanınkini asar.
Evet, olur.
Tamam. Bir de gelmişken sana bir soru soralım. Gel. Alper'cim, sence Konya'daki trafiğin durumu ne? Sen bu arada aktif araç kullanıyor musun?
Yani nispeten.
Tamam, okey. Yani biliyorsun Konya trafiğini.
Tabii.
Sana göre olumlu olumsuz yönleri nelerdir?
Valla olumsuz birçok yönü de var, olumlu birçok yönü de var. Yani diğer büyük şehirlerle kıyasladığımızda aslında Konya'da öyle ahım şahım bir trafik sorunu yok. Ama özellikle iş çıkış saatlerinde epey bir ana yollarda özellikle.
Ana arterlerde bir yoğunluk söz konusu.
var, Var,
Senin trafikte anlık karşılaştığın başka problemler var mı?
Var.
Mesela?
Gerçekten bayan şoförlerin araba kullanma konusunda, trafiğe uyum sağlama konusunda ben bayağı eksik olduklarını düşünüyorum.
Tamam, eyvallah. Şimdi birkaç tane trafik kuralı.
Artistlik yaptık o kadar, şimdi soracak adam bilmiyor.
Hadi bakalım.
Çalışma var yolda sanırım.
Doğru.
Dikkatli olacağız.
Dikkatli ol.
Evet, kazı çalışması var. Şimdi şeyi ne yapacağız? Yol çalışması var burada.
İleride çalışma var, yol çalışması var.
Çok güzel.
İleride yol yapımı var.
Doğru. Çalışma, kazı çalışması.
Yol çalışması herhalde. Çalışma var.
Yolda çalışma var.
Süper.
Yol çalışması var.
Okey, doğru.
Kazı var. Kazı çalışması.
Güzel, evet. Bildiğiniz nasıl hemen söylüyorsunuz, evet. Evet sevgili Sora Sora izleyicileri, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Gerçekten güzel bir video çıktı farkındalık oluşması açısından. Konya'daki insanlara Konya'daki trafik hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorduk ve onlardan da gayet güzel cevaplar aldık. Olumlu olumsuz düşünen var. Trafik levhalarını sorduk onlara. Birçok levha sorduk. Bilen bilemeyen vardı ve şu anda Alican'la beraber videonun sonuna geldik. Alican'ın da görüşlerini alalım. Dinliyoruz Alican'cığım.
Vallahi ne desem bilemedim şimdi de.
Tamam o zaman evet fazla <laughs> falan şaka şaka. Evet, dinliyoruz.
İnşallah faydamız olmuştur ya insanlara.
Sayfamız neydi abicim?
Sayfamız Trafik Konya.
Trafik Konya.
Takipte kalın.
Aynen, Instagram'da takipte kalın efendim. Bizimki de Sora Sora biliyorsunuz zaten. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmuyorsunuz efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Değil mi?
Aynen.
<laughs> Sağ ol. <laughs> Sağ ol Alican. Sağ ol, eyvallah. Sora Sora Trafik Konya. <laughs>